Bugün Kırıkkale bölgesinde 100 yıl harita mühendislik işletme sahibi ve aynı zamanda harita mühendisi Yasin Bey yanımızda. Yasin Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Yasin Bey kimdir ve ne zamandır bu sektördeyiz?
Ben Yasin Yılmaz, Kırıkkale'liyim. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünden mezun oldum. 7 yıldır bu sektörde hizmet veriyorum. Daha önce de özel sektörde ve kamu sektöründe hizmet verdim.
Peki burada ne gibi faaliyetler gösteriyoruz? Nedir bu harita mühendisliği aynı zamanda?
Harita mühendisi genel olarak yersel ölçüm üzerine kurulmuş bir mühendisliktir.
Hı
Biz genelde inşaat Kırıkkale için konuşuyorum. Tabii alanın hepsine girdiğimiz zaman çok detaylı bahsetmemiz gerekiyor. Zamanımız da o kadar olmadığı için özet geçeyim size.
hı hı.
Burada genellikle inşaat üzerine ve imar üzerine çalışmalarımız bulunmakta. İmarda bu 18 uygulaması denen bir durum var. 18 uygulaması yapıyoruz.
Hı hı.
İfraz, tevhid bu tarz işleri yapıyoruz. Ve inşaatlarda inşaatın temelinin kazısından başlayıp inşaat bitene kadar her aşamasında harita mühendisliğini görebilirsiniz.
Hı hı.
Biz burada binanın hassas ölçümlerini yapıyoruz. İnşaat işlerinin hassas ölçümlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak Kırıkkale'de bunun üzerine ve ayrıyeten tabii biz emlak sektörü üzerinde de hizmet vermekteyiz. Emlak sektöründe bizim hizmet tarzımız esasında biraz daha kaliteye dayanıyor. Emlak sektöründe ve kendi sektörümüzde.
Hı hı. Burada ne gibi faaliyetlerimiz var?
Şöyle söyleyeyim ben size, emlak sektörü için bahsetmek istiyorum tabii ki de. Emlak sektöründe bizim ürünlerimizin standartları ve yani müşterinin istediğini biz müşterinin ayağına götürüyoruz. Bizim standartlarımız vardır. Bu standartların dışına zaten kesinlikle çıkamayız.
Hı hı.
Sadece Kırıkkale bölgesinde değil, biz Türkiye genelinde de bu işi yapıyoruz. Mesela Ankara'da, Muğla'da danışmanlık verdiğimiz hizmetlerimiz var. Konya'da, Sivas'ta yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani işlerimiz genelde bu şekilde ilerliyor.
Tüm Türkiye'ye. Peki buradaki süreçlerimiz nasıl ilerliyor? Müşterilerin size gelişiyle, müşterilerin projeyi bitirimi konusundaki süreçten bahsedelim birazcık. Ne kadar sürüyor?
Ben öncelikle müşterinin benden ne istediğini, benden ne talep ettiğini detaylı bir şekilde çıkartırım.
Hı hı.
Bu talebinin üzerine kesinlikle önden bende bir yani böyle para alışverişi olmaz. Ben dosyalarımı, projemi hazırlarım, teslim ederim. Onaylandıktan sonra tabii ki de bu yani hakkımız olanı alma aşamasına geçeriz.
Hı hı.
Ki bu süreçte de yani biz de en kısa sürede ben gelirim, talebimi aldıktan sonra Bir gün ya da 2 gün içerisinde dosyalarımızı teslim etmiş olur.
Peki burada saha ekibimizden bahsedelim. Kaç kişilik ekip olarak çalışıyoruz ve ekibimizin tecrübeleri neler?
Saha ekibimizde biz 5 kişi çalışıyoruz. Bizim ekibimizde ofis ekibimiz var ve saha ekibimiz var.
Peki çalışma saatlerimiz neler? Hangi saatler arasında sizlere ulaşabilirler?
Aleyna Hanım, bana 7/24 ulaşabilirsiniz. Biz işimizi aşkla yapıyoruz. Ben sabah saat 5 deyince güne başlıyorum. Gece de işim ne zaman biterse ben işimi o zaman bırakırım. Ben işimi ertesi gün aktarmıyorum.
İşimizi layıkıyla, güven çerçevesi içinde ve tamamen %100 müşteri memnuniyeti odaklı yaptığımızda buradan belirtiyoruz.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Programımıza konuk olduğunuz, bizleri burada ağırladığınız için ve keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederiz Yasin Bey.
Rica ederim.